Merhaba Gol Var mı takipçileri? Bugün Hikmet Pınarbaş'la birlikte yepyeni bir içeriğe başladık. Kendisiyle birlikte takımların haftalık taktik analizlerini, oyun varyasyonlarını, maç sonuçlarını birlikte değerlendireceğiz. Hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Neler yapacağız? Öncelikle sen de istersen bizimle paylaş. Neler düşünüyorsun?
Şimdi ben takımların özellikle takımların saha içerisindeki yerleşimlerini, bireysel olarak tek tek rollerini değerlendirmeyi, bir önceki haftada ne oynadıklarını, bir sonraki haftada olası ne oynamaları gerektiğini, genel anlamda sezonda ne hedeflediklerini ve sahaya neler koyabildiklerini değerlendirmeye çalışacağım. Ee, önceki haftadan yola çıkarak sonraki haftayı öngörmeye çalışacağız taktiksel anlamda.
Biraz öncesi sonrası yapacağız galiba bu içeriğimizde, değil mi?
Evet.
O zaman şöyle taze taze Slovacko maçıyla başlamak istiyorum. Fenerbahçe bu maça Ümraniyespor on birinden farklı bir on birle başladı. Orta sahada Crespo ve İsmail Yüksek'i gördük. Ee, neyi farklı oynadı Ümraniyespor maçına nazaran? Neler gördün bu maçta?
Fenerbahçe Ümraniyespor maçının antitezini oynadı Slovacko maçında. Şimdi Fenerbahçe'de çok fazla hücumcuyla oynamaya çalışıp e, üçüncü bölgeye çok çabuk girip orada netice almaya çalışmıştı Ümraniye maçında. Fakat takdir edersiniz ki futbol aldığınız risklerden müteşekkil bir oyundur. Fenerbahçe arkada bir üçlü grup oluştururken geride kalan bütün oyuncuları öne doğru gönderip orta sahayı tek kişiyle tutmaya çalışmıştı ki Ümraniye bunu aslında çok fazla da değerlendiremedi. Hepimiz izledik maçı, çok fazla top kaybı vardı. Buna rağmen Fenerbahçe ile üç üç berabere kaldı ki Fenerbahçe taraftar açısından büyük hayal kırıklığı yaratan bir sonuçtu bu. E, Jesus bunda tedbirleri almış. Bu sefer antitezi olarak çıkmış. Orta sahada daha kalabalık bir ekiple, daha fazla alan daraltan, rakiple birebir eşleşen, sayısal fazlalığı rakibe vermeyen bir takım sahaya sürmüş. Burada da skor anlamında kısır kaldı Fenerbahçe. Ee, geçen maçta atılan üç tane golle bu maçta atılan bir tane golü kıyas yapmak gerekirse bu maçta atılan bir tane gol taktiksel anlamda önümüzdeki süreç için daha etkili ve daha efektiftir bence.
Tercihin o zaman üç üçlük maç mı oluyor yoksa dünkü maç mı?
Taktik varyasyon anlamında dünkü maç üç üçlük maçtan çok daha üstündür bence. Neticeye takılmamak lazım çünkü Jesus'un yapmak istediklerini Benfica döneminden hatırlıyoruz. Jesus genel itibariyle devamlı öne doğru gitmek isteyen, skoru alan iki tane yediyse üç tane atmak isteyen bir takım oluşturmak istiyor. Fakat Jesus'un felsefesini bir cümleyle e, özetlemek gerekirse yenilecek gollerden ben sorumluyum, atılacak olanlardan siz gibi bir anlayışı var Jesus'un.
Ee, peki taraftar da bu konuda aslında e, çok serzenişte bulunuyor. Yeteri kadar e, oyunun tatmin etmediğinden dert yanıyorlar. Bu oyunun tatmin etme işi tahminen ne kadar sürer? Yani bu oyun elbet oturacak. E, oturacağını anlıyorum söylediklerinden. Ne kadar süre alır?
Şimdi şöyle bir durum var. Olayın bir Jesus tarafı var. Bir de Fenerbahçe taraftarı tarafı var. Jesus yeni bir takıma geldi. Sıfırdan yeni bir takım kuruluyor.
Kadroda inanılmaz bir revizyon yapıldı. Yani A'dan Z'ye herkesi değiştirdi Fenerbahçe. Jesus tarafından bakıldığında zamana ihtiyacı olan, oyuncu tercihlerinde kısmen bir sürece ihtiyaç duyan bir anlayış söz konusu. Fakat Fenerbahçe için bu süreç sekiz yıl artı birkaç hafta gibi bir sıkıntı doğurduğundan dolayı Fenerbahçe taraftarı direkt ligin ilk başında fırtına gibi giren, ligin sonuna kadar patır patır önüne gelen herkesi ezen bir takım bekliyor ki sekiz yıllık mazinin bugüne yansımasıdır bu. Bundan Jesus sorumlu mudur? Onunla alakalı bir şey söyleyemem ama Jesus'un zorunluluğu çabuk bir şekilde takımı toparlayıp taraftarı da tatmin edebilecek skor bulabilecek bir takım yaratmak.
Geçtiğimiz sezonun son haftalarında aslında Fenerbahçe şimdiki oyunundan çok daha farklı bir oyun oynuyordu. Ancak hani belirli noktalarda o son e, vuruşlar olmadığı için e, gollere belki ulaşılamıyordu ama taraftarı da memnun eden bir oyun anlayışı vardı. O oyunla bu oyun arasındaki fark ne? Temel fark nedir peki? Senin düşüncelerin neler?
Tabii ki. Şimdi İsmail Kartal, her teknik direktörün kendine has bir tarzı, stili, çalışma yöntemi vardır. İsmail Kartal daha çok futbolculardan maksimum seviyede verim almak üzere çalışan, herkesi olduğu ve uygun olduğu pozisyonda oynatmaya çalışan bir teknik anlayışa sahip. Geçen sene Fenerbahçe'nin İsmail Kartal döneminde toparlamasının gerekçelerinden bir tanesi de oyuncuların mutlu oldukları yerlerde, mutlu oldukları görevle yapabileceklerini yap- yaptıkları bir e, kurguda oynamalarıydı. Şimdi bu sene Jesus, ben bir anlayışa sahibim ve bu anlayışa uyduğunu düşündüğüm oyuncularla yola çıkıyorum gibi bir felsefeyle ortaya çıktı. Şimdi Jesus'un kafasındaki oyuncu rolleri ve sahadaki taktik stratejiyle oyuncularınki örtüşmüyor olabilir. Burada karşılıklı bir sürtüşme söz konusu olacaktır.
Ya uygun kıyafet giymiyorlar mı?
Evet, şimdi Jesus bir terzi. Yani Jesus'u ne olarak değerlendiririz? İsmail Kartal verim almaya yönelik bir teknik direktör dersek, Jesus felsefe sahibi bir teknik direktördür. Yani Jesus gelir, tek tek oyuncu eğitmez. Bir nokta, bir oyuncuyu A noktasından B noktasına taşımayı çok fazla öncelemez. Çünkü başarı odaklı bir teknik adamdır. Kariyerinde hemen hemen bütün sözleşmeleri bir artı bir, iki artı bir gibi kısa süreçleri kapsamıştır ve hep gelir gelmez şampiyonluğa oynama hedefiyle yola çıkmıştır.
Ya
İsmail Kartal o anlamda biraz daha rahattı. Çünkü toparlaması gereken bir takım vardı. Her ne sonuç alırsa alsın başarılı olacaktı İsmail Kartal. Beklentilerin de çok üstüne çıkarak çok daha başarılı oldu.
o yüzden sanırım taraftarlar hani hala daha İsmail Kartal'ın oyunuyla şu anki oyunu karşılaştırıyorlar. Aslında bir yönden haklılar da. Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan e, şu anda verim mi, felsefe mi dersek e, bu konuda ne dersin?
Şimdi kısa vadeli bir projeyle yola çıkıyorsanız bu noktada verim tabii ki çok daha ön planda olur. Yani bir artı bir yıllık bir teknik direktörle çalışacaksanız burada çok fazla felsefeden söz etmek mümkün değil. Jesus bu anlamda Yeterli zamana sahip mi derseniz, tekrar az önceyi tekrar etmiş olacağız ama sekiz yılın üstüne taraftarın bu kadar büyük opsiyon tanıyabileceğini ben düşünmüyorum. Şimdi bunun üstü muhtemelen transferler yapılarak kapatılacaktır. Çünkü orta sahada Fenerbahçe'nin çok fazla oyuncusu var. Bu da çok ciddi sıkıntıdır. Hani taraftar buna çok fazla dikkat etmiyor ama futbol tarihinde şimdiye kadar başarılı olan takımları tek tek değerlendirdiğimiz zaman aşırı derecede şişkin kadrolarla başarılı olmuş çok fazla takım yok. Mesela en dar kadrolarla başarılı olmuş takımlara baktığımız zaman Galatasaray'ın iki bin on iki dönemini sayabiliriz. Türk milli takımının Euro iki bin sekiz destanını sayabiliriz ki on üç on dört kişilik bir kadroyla çıktılar Almanya maçına.
Gelenler hep belli aslında. Yani atıyorum işte seksende kim oyuna girer belli. İşte oradan Drogba'yı çekeyim, yerine kimi koyayım, hep belli olan oyunlarda.
Ya dönemin gazetelerini hatırlarsanız Tolga Zengin'in orta saha oynama ihtimali tartışılıyordu. O kadar dar bir kadroydu.
Ee, o zaman biraz da aslında yine dünden devam etmek gerekirse Konyaspor'la Vaduz maçını e, sormak istiyorum sana. Şimdi herkes, yani büyük bir çoğunluk aslında Konyaspor'un e, turu geçebileceğini, tur biletini alabileceğini öngörüyordu. Ancak çok beklenmeyen bir şey oldu. Yani beklenip beklenilmediğini de aslında soracağım sana ama dün Vaduz Konyaspor'dan neyi daha iyi yaptı ve tur biletini aldı?
Şimdi Konyaspor İlhan Palut felsefesiyle değerlendirirsek topa hakimiyet anlamında her zaman rakibinden daha üstün olmaya çalışan bir takımdır. Konyaspor'un topa hakimiyetine en büyük engel Konyaspor'un sahası oldu. Konyaspor'un saha içerisindeki en aktif bölgesindeki zeminin yıpranmışlığından dolayı Konyaspor çok büyük sıkıntı yaşadı.
Evet.
Stoperlerin kendi aralarında yaptığı paslar, özellikle elle de tarif edeyim. Yani Konyaspor'un tam etki alanında bir,
Ya zemin gerçekten mahvolmuş vaziyetteydi. Twitter'dan da biz bunu takipçilerimizle paylaştık. Zemin inanılmaz yıpranmış görünüyor. Yani yetiştirilecek, daha yani iyileştirilecek dendi ama çok da mümkün görünmüyordu. Sanırım Konyaspor biraz da zeminin azizliğine uğradı diyebilir miyiz?
yani Konya kısa paslarla oyunu örerek çıkan bir takım. Sehic'in topla çıktığındaki yaptığı pas hatalarına dikkat ederseniz ya topun şiddeti ayarlanamadı, ya top gitmesi gereken yere gidemedi. Yani bütün mağlubiyetin sorumlusu zemindir diyemeyeceğiz ama şimdi sizin birinci unsurunuz topa sahip olarak rakibi boş alanlara koşturup topun etrafında dolaştırmaksa ve buna zemin müsaade etmiyorsa bu konuda çok fazla söyleyecek bir şey yok.
Tabii ki. Tabii ki değil.
Konyaspor savunmadan rahat rahat çıkamadı. Bu sefer kendi felsefesinden ödün verip ikinci bölgeye topu atıp ikinci bölgeden artık pasla gitmeye çalıştı. E şimdi Avrupa takımlarının baş altı ve ortalama altı seviyedeki takımlarını değerlendirdiğiniz zaman en iyi yaptığı şeyler geride bekleyip kontra atak yakalayıp atmaktır. Şimdi futbolun çok basit kısmı gibi algılansa da üç dört tane yakaladığınız pozisyonda başarıyla neticelendirilebiliyor olması lazım ki sonuca ulaşsın.
Evet.
Dün oynayan Konyaspor'du, kontraları yakalayan Vaduz'du. Konyaspor bir tane daha atmam lazım, daha fazla üstüne gitmeliyim dedikçe Vaduz daha fazla alan buldu. Zaten oyuncu E, profilleri de buna çok müsait.
Tam bir kontratak futbolu aslında Vaduz için.
Aynen öyle. Yani şey gibi oldu dünkü maç. E, birinci lige yeni çıkan bir takımla o ligin geçen seneki şampiyonu gibi oynanan bir maç oldu. Ama Konyaspor stoperler ve bek aralarında inanılmaz derecede boşluklar verdi. Yani bu kadar riske etmeye değer miydi? Maçın son on dakikasına kadar götürülüp on dakikada işte farklı bir varyasyon denenebilir miydi? Bu tartışılır ama tabii maçın aksiyonuyla, heyecanıyla bunlar çok fazla düşünülemiyor. Konyaspor oynamak istediği oyundaki en büyük rakibi kendi sahası oldu.
O zaman e, ligin ilerleyen haftalar Ligin ilerleyen haftalarında Konyaspor'u bu oyunuyla ilerleyebilecek bir seviyede görüyor musunuz? Yine geçen sene olduğu gibi ligi iyi bir e, sırada tamamlar mı? Daha çok erken tabii ki bu tahminler için ama.
Tabii ki. Şimdi ben şöyle düşünüyorum. Konyaspor'un en büyük zafiyeti savunmasının merkezinde. Şimdi Konyaspor en iyi stoperini Galatasaray'a sattı. Elin bir kaza sonucu kaybettiğimiz Ahmet de söz konusu. Konyaspor savunmasını orta sahaya kadar çıkarmasıyla iş yaptı. Çünkü takım boyunu maksimum seviyede daralttılar ve araya giren rakiple her pozisyonda iki üç kişi birden karşılaşabildi. Şimdi şu anki mevcut stoperlerle bunu yapmaları çok mümkün değil. İşte Adil dün savunmayı toparlamak için girdi. E, oyuncuyu hedef göstermek gibi olmasın. Konyaspor sağ stoperi Uğurcan, o da zeminin azizliğine uğradı. Onun da yaptığı hatadan dolayı bir gol yenildi. Konyaspor savunmasını orta sahaya çıkardığında arkayı riske edebilecek oyuncularla oynayabiliyor olması lazım. Şu andaki stoper tandemi buna çok müsaade etmiyor. Onun dışında takım olarak komplike bir yapıya sahip. Fakat işte merkezden açığı verdiğiniz zaman Konyaspor'un en büyük tedbiri muhtemelen önümüzdeki hafta da bu olacaktır. Savunmayı biraz daha geride kurgulama, Hacı Ahmetoviç'le daha fazla pas alışverişine sokma ve daha düşük yoğunluklu bir oyun bekliyorum Konyaspor'dan. Çünkü elindeki mevcut kadro rotasyona göre oynayabilecekleri oyun bu.
Başakşehir'e de ufak bir parantez açmak istiyorum. E, dün galibiyetle yine tamamladılar. Bol, bol gollü de bir maçtı aynı zamanda.
Evet.
Yani turun geneline baktığımızda Başakşehir'in üstün bir oyunu vardı. Yani ne düşünüyorsun bu maçla ilgili ve Başakşehir'in bu oyununun lige yansıması nasıl olur?
Başakşehir şimdiye kadar alışkın olmadığımız bir tarzda oynuyor. Şimdi hangi açıdan derseniz Başakşehir oynaması gerekeni oynaması gereken zamanda oynuyor. Onun dışında rölantiye çok rahat alabiliyor. Geçen sene Başakşehir'in topla oynama sürelerini istatistiksel olarak değerlendirdiğimizde bir dakika ve üstünde topa sahip olma konusunda liderdi ligde. Yani şöyle değerlendirebiliriz. Başakşehir şayet bir sıfır öndeyse maç, maçın son yirmi dakikasına girerken vakit geçirmesi gerekiyorsa on iki dakikayı sadece topla oynayarak geçirebiliyor Başakşehir. Ön tarafta Patrik Şiş bence Başakşehir'in yeni Viskası olacak kendisi. Geçen sene de takip ettiğim bir oyuncuydu Zagreb'de. E, liginde on bir gol atarak geldi Başakşehir'e. Aslında Türk futbol kamuoyu tarafından çok tanınmıyor olabilir ama liginde oldukça popüler bir oyuncuydu ve bedelsiz katıldı kadroya, müthiş bir transfer oldu bence. Ön tarafta çok farklı oyuncu profillerine sahip Başakşehir. Okaka başka bir profil, Patrik Şiş başka bir profil. Kanat oyuncuları çok hareketli oyuncular. Trezeguet'in yerine Trezeguet türevinde, yani Trezeguet'in klonu olan Münir'i getirdi Başakşehir. O yüzden çok fazla değişiklik yapmasına da gerek kalmadı. Başakşehir'de şöyle bir olay var. Başakşehir e, maç değerlendirmelerini sanıyorum ki kalabalık bir ekiple yapıyorlar. Rakibi bunun üzerinden çalışıyorlar ve rakibin eksiklerini tespit edip ona göre ne kadar kesitte, ne kadar neyi oynaması gerekiyorsa onu oynuyor. Dün de aynısını yaptılar. Dün mesela Mahmut Tekdemir oyunda olduğu süre zarfında normal bir defansif orta sahanın bulunmayacağı bölgelerde bulunup orada artı bir özelliği sağladı. Şimdi tedbir alınabilme seviyeni sizin oynayacağınız oyunu belirleyeceğinden dolayı Başakşehir daha çok bozucu tarzda varyasyonları uyguladığından dolayı şu ana kadar başarılı oldu. Özellikle bu son iki maçta muazzam skor beklemiyordu herhalde kimse. Ama Başakşehir rölantide oynayarak, kanatları kaçırarak, işte rakip geldi atıyor mu attı mı derken.
Aslında bu da çok önemli. Yani gerektiği yerde kendini, e, dinlendirebiliyor. Oyun içinde aktif dinlenme bence çok mühim.
Evet.
Hani belki topa daha fazla, yani şunu hep görüyoruz. Topa yüzde yetmiş sahip oluyor, maç sıfır sıfır bitiyor.
Evet.
Ya böyle olmasından ziyade aslında hani atıyorum altmış kırk biter ama bir bakmışsınız işte Başakşehir iki sıfır galibiyetle tamamlamış. Bu oyunuyla Başakşehir'i, e, ligde zorlayabilecek bir takım var mı? Yani hangi varyasyon, hangi oyun sistemiyle bozarlar Başakşehir'i?
Şimdi Başakşehir muhtemelen ligdeki hedefi, hani kendileri açıklamasalar da ilk altıdır. Yani Başakşehir her sene artık Avrupa'ya gitme hedefiyle yola çıkıyordur. Başakşehir'in oyun anlayışı rakipler açısından çok ters. Çünkü Başakşehir oyunu üç bölgede de eşit miktarda oynayabilen türevde bir kadroya sahip. Şimdi dün aldı, dün ilk defa ilk on birde forma giyen Ahmet Tuğba da enteresan bir stoper oyuncusu. Yani sol ayağı ilginç gol koşusu yapan stoper oyuncularını çok fazla görmeyiz. Farklı türevde farklı oyuncuları bir arada bulundurdukları için birkaç farklı varyasyonu oynayabilen bir takım. Ama derseniz ki hangi noktada sıkıntı yaşarlar? Başakşehir sayısal anlamda zayıf yakalandığı pozisyonlarda özellikle geçiş oyunu oynamaya çalışan takımlara karşı ciddi anlamda zorlanabilirler. Çünkü Mahmut olması gerekenden çok fazla ön planda konumlanıyor. Bu daha çok ofansif özelliklerinden dolayı.
Orta sahada boşluk bıraktıklarında rakip takımını değerlendirir.
Tabii ki. Orada çok çabuk geçilebilirler. Orada artık stoper tandeminin konumlanmasına kalır iş.
Başakşehir dosyasında böylece noktaladıktan sonra Galatasaray'la ilgili birkaç şey sormak istiyorum sana. Ee, Galatasaray'ın oyun yapısında tabii ki geçtiğimiz sezona nazaran değişiklikler olmuştur. Öncelikle bunu soracağım. Okan Buruk takıma ne kattı?
Evet.
Neyi farklı oynuyor Galatasaray?
Galatasaray geçen sene mantık açısından çok maliyetli olabilecek türevde bir oyun anlayışıyla ligi götürmeye çalıştı. Arkasından gelen Torrent benzer türevde ufak tefek değişiklikler yaparak bireysel oyuncuların performanslarını da yukarıya çıkarmayarak performansını devam ettirdi. Şimdi Galatasaray anladı ki yani bu oyun bu türevde bir kadroyla oynanmıyor.
O zaman ne yapalım? Lige ve Avrupa'ya eşdeğer seviyede uygun bir oyun oynamaya çalışalım dedi ve Okan Buruk'la anlaştı. Şimdi Okan Buruk'un Galatasaray'a geçen seneden getirdiği en büyük farklılık oyunun oynanma bölgelerindeki yoğunluklar. Galatasaray geçen sene yüzde otuz ila otuz dört seviyesinde şu bölgede oyun oynarken burayı direkt transit geçti. Antalyaspor maçında yüzde on dokuz oynadı geride. Yani oyunun yüzde yüzlük bölümünün sadece yüzde on dokuzluk kısmını kendi yarı sahasının kendi kalesine bakan kısmında oynadı. Buradan kestiği oyun yoğunluğunu orta sahaya doğru aktardı. on dokuz elli altı gibi bir oran tutturdu. Geçen sene bu otuz otuz üç otuz altı gibiydi ya da otuz otuz altı otuz üç gibiydi. Eşit bölmeye çalışıyordu ama efektif bir oyun yoktu Galatasaray'da. Şimdi Okan Hoca birinci bölgedeki riskleri minimize edip ikinci bölgeye aktardı ki Galatasaray şayet önde yakalanırsa ya da geçiş yerse orta sahada kazanacağı zamanla savunmasına tekrar yerleşebilip yeni bir set oyunla yerleşebilsin. Galatasaray geçen sene bunu yapamadığı için çok fazla maç kaybetti. Öne geçtiği maçları tutamadı. E, iki sıfırdan üç ikilere maçlar verdi. Okan Hoca tespitlerini ve teşhislerini yapıp doğru bir transfer felsefesiyle bence mantıklı bir kadro kurdu.
Orta sahaya yapılan Torreira transferi de o zaman bu anlamda yani çok önemli. Zaten taraftarlar da sürekli geçtiğimiz sezon bu kadar çabuk orta sahanın geçilebilir mi? Yani serzeniş şuydu: Galatasaray'ın orta sahasına bu kadar çabuk nasıl geçebiliyor rakipler?
Evet.
Bu da ön libero'nun eksikliğini aslında biraz doğruluyordu. E, Torreira transferi ve diğer transferlerle e, bu oyunu bağdaştırabilir misin?
Şimdi Galatasaray orta sahasına yaptığı transferlerle iki üç tane farklı oyunu oynayabileceğinin mesajını verdi. Midtsjø bambaşka türevde bir oyuncu ve sizi önde tutacak. Topu kaptırdığınız bölgede baskı yapmayı sağlayacak ve tekrar geri kazanmayı sağlayacak bir oyuncu. Galatasaray'ın geçen sene bu anlamda çok büyük bir sıkıntısı vardı. Galatasaray topu kaybettikten sonra topu kaybettiğim noktada baskı uygulamalı mıyım yoksa tekrar savunma setine mi geçmeliyim? Tereddüdünü yaşarken geçiş yiyip gol yiyen bir takımdı. Savunma setinde beklediklerinde ön tarafta beşli bir grup, arka tarafta beşli bir grup oluşup ikinci bölgeyi tamamıyla rakibe bıraktığı maçlar oldu. Şimdi Okan Hoca'nın yaptığı transferler öncelikle bunun önüne geçmenin işareti bence. Midtsjø'de, Oliveira'da, Torreira'da orta sahada dominant karakterde oyuncular. Hem olayın savunma boyutunda hem ofans aksiyonunda ikisi, ikisinde de belirli oranlarda rolleri ölçüsünde başarılı olabilecek türevde oyuncular. Şimdi top rakipteyken Torreira'nın varlığı çok ciddi bir ürkütücü unsur. Hani her ne kadar boyundan dolayı eleştiri alıyor olsa da Torreira bence Türkiye'ye getirilebilecek defansif orta saha oyuncuları içerisindeki en üst düzey profildi. Çünkü oyunun rakip tarafından oynandığı dakikalarda hiç durmuyor. Devamlı hareket halinde. Siz oynarken de hareket halinde pas opsiyonu yaratıyor. Üç oyuncunun da işte bu şekilde dizdik. Antalyaspor'da bu şekilde yerleşti Galatasaray. Daha çok Emre Akbaba'yı işte çıkartırsak, Sergio Oliveira, Torreira, Micho gibi düşünürsek, işte Mertens'i gelir gelmez kadroya almadık kendi kafamızdan.
Torreira devamlı hareket halinde, Sergio Oliveira pas istasyon olabilen bir oyuncu, Mitchell de devamlı hareket halinde. Şimdi Galatasaray savunmadan çıkarken bu anlamda sıkıntı yaşamayacak. Çünkü Galatasaray'da geçen sene, tırnak içinde söylüyorum, alınan pas istatistiği çok düşük orta saha oyuncularıyla oynadı. Sanki bir el demiş ki yani bu takımda pas alabilen oyunculara ihtiyacımız var orta sahada. Teşhis bu noktada yapılmış bence.
Pas alıp istasyon görevi görebilecek oyuncular aslında.
Kesinlikle.
Galatasaray'da önümüzdeki hafta aslında oynanacak Giresunspor maçı ile ilgili e, beklentilerini, görüşlerini alayım senden.
Şimdi Galatasaray önümüzdeki hafta benzer türevde bir takımla oynamış olmasına rağmen yaptığı eksiklikleri ve yaptığı doğruları bu maçta güzel test edebildi. Yani Antalyaspor Lig'in ilk haftasında karşılaşılmak istenmeyecek bir takım. Nuri Hoca'nın taktik dehasından dolayı. Ama Giresunspor'un daha zoru olan bir takımla karşılaşmış oldu. Galatasaray yaptığı eksikleri gördü. Önümüzdeki hafta Galatasaray muhtemelen beklerini daha ön planda konumlayan, merkezde daha fazla pas yapan, yine birinci bölgeyi riske etmeyen, ikinci bölge ve üçüncü bölgede daha fazla yerleşen bir yapıda oynayacağını düşünüyorum Galatasaray'ın. Hakan Keleş merkez savunması konusunda ligin uzman hocalarından birisidir. O yüzden kanatlar ve beklerin göstereceği efektif katkı maçın skorunu belirler diye düşünüyorum.
Merkezde oyun kitlenir diye düşünüyorsunuz o zaman, anladım.
Evet.
Ee, peki Fenerbahçe'nin Kasımpaşa karşısında e, nasıl bir on birle, nasıl bir saha dizilişiyle yer almasını bekliyorsun?
Fenerbahçe Ümraniye maçında orta sahasız oynadı adeta. İşte Arao'yu tek başına ortada bıraktı, geri kalanın tamamı ön planda konumlandı. Bunu değerlendirirsek şöyle bir tasvir etmemiz lazım. Ön tarafta bir ordu var ama onu besleyecek bir lojistik yok. Yani Arao tek başına yeterli olmadı. Slovaçko maçında da İsmail'i de soktu o bölgeye. Crespo'yu da soktu. İlerleyen dakikalarda Zayt da devreye girdi. Jesus Ümraniyespor maçından dersini almış. Yani bu ligde orta sahayı tamamıyla riske edip bütün oyuncuları ön tarafa force ederek oynarsam beni merkezden delerler diye düşünüp ona göre hareket etmiş. Şimdi ikisinin ortası bir oyun bekliyorum ama Kasımpaşa geçen sene oranla çok ciddi güç kaybetmiş. Geçen sene lig, lig maçlarında saha kenarındaki duruşuyla e, futbolcularına pozitif enerji veren Sami Hoca'yı geçen hafta kart görürken gördünüz. Neden? Saha içerisinde istediklerini yapabilecek türevde henüz elinde bir kadro mevcut olmadığı için. Kasımpaşa'nın birinci haftası çok travmatik geçti. Başakşehir çok fazla bir şey oynamasına gerek kalmadan dört sıfır yendi.
Bu da özgüven, aslında özgüven kaybı takım için inanılmaz.
Şimdi çok ciddi bir problem.
Bir sonraki hafta e, Fenerbahçe ile oynayacaksınız. Tamam, Fenerbahçe de çok aman aman bir görüntü çizmedi ama Fenerbahçe için tam bir e, şans haftası şu anda.
Evet. Fenerbahçe'nin bu noktada yapması gereken bence ve Kasımpaşa'nın tedbir alması gereken, ikisini bir arada söyleyelim. Savunma oyuncularıyla Geçen hafta Aytaç oynadı. Aytaç'ın arasındaki bloğu birbirine yaklaştırması gerekiyor Kasımpaşa'nın ya da Fenerbahçe tarafından bakarsak şu yatay bloğa mümkün oldukça fazla oyuncu sokması oyunun skorunu, yani galibi de değil, oyunun skorunu belirler diyor.
Fenerbahçe kısmında böyle noktaladıktan sonra Beşiktaş için soracaklarım aslında şöyle. Geçtiğimiz sezon Valerien Ismael'le tamamladılar. Belirli bir alışmışlık var. Yani takım hocaya, hoca takıma alıştı ama hoca üçlü düzeninden vazgeçmek zorunda kaldı aslında maalesef Türkiye Ligi'nde. Burada dörtlü oynanır, üçlü oynanmaz düşüncesi hakim olduğundan dolayı Valerien Ismael vazgeçti. Bununla ilgili e, analizlerin, görüşlerin neler? Tekrardan Beşiktaş üçlü oynar mı?
Şimdi Beşiktaş'ın hocası üçlüyle özdeşleştirilmiş bir hoca. Başarılı bulursunuz, başarısız bulursunuz. Mesele her ne olursa olsun, cevabınız ne olursa olsun bu adam üçlü hocası. Zaten gelirken ilk değiştirdiği şey direkt önce bir düz dört, şey üç dört üçe dönüştürdü. Arkasından işte üç dört bir iki gibi oynadı, üç dört iki bir gibi oynadı. Yani üçlü hiç değişmedi. Oyuncular değişti, diğer kurgular değişti ama üçlü sabit kaldı. Valerien Ismael bana göre kariyerindeki en radikal karardır geçen maça dörtlü çıkması. Valerien Ismael'in kararı mıdır? Teknik ekip birlikte mi karar verdi? Yoksa bu şekilde olması gerektiğini mi düşündüler bilmiyorum ama Valerien Ismael'in elinden üçlüyü aldığınız zaman geride bir şey kalmadı. Yani Beşiktaş'ın kadro yapısına baktığımız zaman Josef de artık denklem dışı sakatlığından dolayı Beşiktaş'ın en temel iki tane bence problemi var. Bu hem Valerien Ismael'le hem oyuncu profilleriyle alakalı bir sorun. Beşiktaş'ta oyuncular bir sonraki sekansı yaşıyorlar. Top kendilerine gelmeden kendilerine geldiğinde neler yapacaklarını planlayarak yerleşiyorlar vücut konumlanması açısından. İkincisi, Beşiktaş'ta arzulu bir şekilde geriye gelip pas istasyonu olup topu alıp bölgeleri aşmayı sağlayacak oyuncu yoktu. Tam anlamıyla yoktu. Yani biraz şu yaptı, biraz bu yaptı diyebileceğimiz birisi dahi yoktu.
Yaratıcı orta saha eksikliği çekiyor o zaman.
Kesinlikle şimdi Saiss geçen maçta işte sol stoper Saiss yirmi beş yirmi altı kere top taşıdı. Yani bunun en kısası on beş metre, en uzunu kırk iki metre. Öyle düşünün. Bir stoperinize kırk iki metre dribling yaptırmayı gerektirecek bir kurguyla yerleşmişsiniz sahaya. Daha açık şekilde ifade etmek gerekirse. Beşiktaş'ta bunu yapabilecek oyuncular var mı? Var. Fakat Gedson Fernandes kendisine verilen görevden dolayı mı bilmiyorum, olması gereken yerden çok daha önde konumlandı. Yani Rizespor ve Galatasaray'ı bir arada değerlendirirsek kariyer döneminde Gedson Fernandes'i en öne çıkartan özellik rakibin e, aksiyonlar arası geçişindeki müdahaleleri bir, ikincisi takımının savunmadan çıkmaya sağladığı serbesti. Kenarlara deplase olması, pas istasyonu olması, hep üçgenin üçüncü ucu olması doğru tarif etmeye çalışırsak. Beşiktaş bu sıkıntıları yaşadığından dolayı Ghezzal'ın sırtına çok fazla yük bindi. Bütün toplar Ghezzal'a atılmaya başlandı. Şimdi doksan dakika boyunca takımın bütün sorumluluğunu sırtınızda taşıyorsunuz. Çok ciddi bir problem. Dolayısıyla takımın bütün kreatif yönü de size bakıyor aynı zamanda. Cenk Tosun girince birazcık böyle sorumluluklar bölünür gibi oldu ama Cenk girer girmez çıkınca tekrar Ghezzal'a kaldı iş.
Ya aslında fena da bir ileri üçlüsü yok Beşiktaş'ın. Hani e, Muleka, Weghorst ve Ghezzal aslında skor yapabilecek oyuncular ama Burada bir, bir şey tıkanıyor dediğin gibi.
Evet.
Buradaki tıkanıklıklar önümüzdeki Alanyaspor maçında çözülebilir mi?
Buradaki tıkanıklıkları saha içerisindeki görev dağılımlarının değişimleriyle çözmeye çalışacaktır. Çünkü Josef hala sakat. Beşiktaş'ın ben üçlü çıkmasının sürpriz olmayacağını düşünüyorum öncelikle. Çünkü zaten en iyi yapabildiği şey İsmail'in üçlü oyun oynayabilmek. Beşiktaş üçlü oynadığı zaman arkada bir artı oyuncuyla oynamanın avantajını yaşayabilir. Çünkü Alanyaspor'u da ayrı değerlendirmeyi düşünüyordum. Şimdi bu yeri gelmişken onu da söylemek istiyorum. Alanyaspor geçen seneye kıyasla çok farklı bir stratejiyle oynuyor. Yine top kendisinde tutuyor. Yine birinci bölgede bol miktarda pas yapıyor. Hatta kalecisi Yusuf'u da devreye sokuyor. Yus- şeyi bulmuş. E, Farioli kendi Sehic'ini bulmuş. Bol miktarda işte pas istasyonu oluyor, alıyorlar, veriyorlar vesaire. Rakibi maksimum seviyede üstüne çekiyor Alanyaspor. Eskiden blokları açtıkça tekrar geriye dönen bir Alanyaspor vardı. Geçtiğimiz hafta baktığımda Efecan'ı şu civarlarda çok fazla kullandılar. O kadar fazla defans arkasına koşu attı ki Efecan maçın sonunda muhtemelen artık sedyeyle götürmüşlerdir eve. Beşiktaş'ın en fazla sıkıntı yaşayacağı husus bu olduğu için arkada artı bir kişiyle durabiliyor olmak bence. Hani dörtlü oynanma şeyi varsa dahi üçlü oynanabilesi maçlardan bir tanesi Alanyaspor'dur bence. En iyi yaptığı şeyi yapmaya çalışmalı Beşiktaş önümüzdeki hafta. Top taşıma anlamında zaten sorun yaşıyorlarsa Sayıs'ı sol stoper olarak değerlendirdiğinizde en azından arkasını tutacak iki tane oyuncunuz olur. Çünkü orta sahadan top almaya gelen, yüzünü dönen, rakibi eksilten bir oyuncunuz yok orta sahada. Gedson'a bu görevi vermiyorsanız üçlüye dönmek zorunda kalacaksınız.
Beşiktaş'ı ligin kaçıncı haftasında nasıl bir dizilişle göreceğiz onu merakla bekliyoruz. Yeni içeriğimiz olan Volente'den ilk bölümümüz bu şekildeydi. Hikmet Pınarbaş'la birlikte Spor Toto Süper Lig'in ilk haftasında neler oldu, ikinci haftasında neler bekleniyor bunları değerlendirdik. Dilerseniz siz de yorumlara öneri ve görüşlerinizi bırakabilirsiniz. Ee, programı nasıl buldunuz? Önümüzdeki hafta maçlarla ilgili sorularınız, söylemek istedikleriniz hepsini yoruma bırakabilirsiniz. Bu arada neden Volente'yi seçtiğimizi Hikmet Pınarbaş size açıklayabilir aslında.
Şimdi Brezilya futbolunu yakından takip edenler bilirler ki Volante e, takımın emniyet sübabıdır. Stoperler öne çıktığında stoperlerin merkezine doğru konumlanır. Kaleci haricinde sahayı en geniş açıdan görebilen oyuncu volante olarak nitelendirilir. Volante direksiyon anlamına gelir. Yani oyunun kontrolünü elinde tutan kişi, yolu geniş açıyla gören kişi. Bu yüzden volante olmasını tercih ettik.
Volente'nin açıklamasını da yaptık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bizi beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.